Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi kalkar mısınız? Turunuz bitti. Hanımefendi.
Geçin içeri.
Ah. Tutsana Memoli. Gel anne gel. Gel. Bak burası Memoli'nin evi. Ben geldiğimde çok dağınıktı. Ben topladım buraları.
Aferin kızım, maşallah sana. Sana da yük olduk Memoli Bey oğlum.
Olsun teyzeciğim. Ben alıştım artık. Size ben bir çay koyayım.
İyi olur iyi. Gel otur anne hadi.
Anadolu yakası Bostancı Luna Parkı'nda cinayet vakası. Yakındaki ekipler hemen olay yerine intikal etsinler. Anadolu yakası Bostancı Luna Parkı'nda cinayet vakası. Yakındaki ekipler hemen olay yerine intikal etsinler. Tamam.
Çayın altını yaktım. Dolapta da senin almış olduğun kahvaltılıklardan var. Oradan annene bir şeyler hazırlarsın artık. Ben yatıyorum. Siz de daha fazla oturmayın. Çünkü yarın sabah erkenden köyünüze doğru yola çıkmış olacaksınız.
Ya Memoli. Ya annem hayatında ilk defa geldi İstanbul'a. Biraz daha kalsak senin yanında. Annem de İstanbul'u gezmiş görmüş olsa. Olmaz mı?
Olmaz. Arkadaş bir izin verin de uyuyayım artık ya. Bir rahat bırakın beni artık.
Vallahi memur bey biz de ne olduğunu anlamadık. Ben burada bilet kesiyordum.
Tamam, anladım.
Sonra birden kadınlar çığlık attı. Ben döndüm baktım herkes buraya toplanmış. Ne oldu falan derken bir baktım.
Kolay Sağ olun.
Biraz her yeri Yani ben de şaşırdım. Şoka girdim. Öyle şey mi olur? Ya aslında biz içeride ne oluyor ne bitiyor çok bilmiyoruz. Yani her şey otomatik oluyor. Bir sürü oyuncak var falan. Kimse de girmez ki içeri.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Vallahi çok şaşırdım.
Sağ olun amirim.
Eyvallah kardeşim.
Sağ olun.
Her yer bitti. Bir Luna Park kaldı cinayet işlenmedik. O da oldu, rahatladık.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Memoli.
Nedir olay gençler?
Esra Şimşek. yirmi dokuz yaşında. Ankara'da. Taksim'deki çok yıldızlı bir otelde ön büro müdürü olarak görev yapıyormuş.
Kadın şu kapıdan canlı olarak giriyor baba. Bu kapıdan ölü olarak çıkıyor. Bu korku tünelini ciddiye alan biri yirmi otuz yerinden bıçaklayarak öldürmüş kadını.
Yalnız mıymış peki kadın? Kimse yok muymuş yanında?
Görgü tanıklarına göre kadın trene tek başına binmiş. Katil de karanlıkta işini bitirmiş.
İçeride insanlar çığlık kıyamet bağırdıkları için kimse ciddiye almamış kadının çığlıklarını baba.
Güvenlik kamerası kayıtlarından maktulle aynı sefere binenleri tek tek tespit edelim diyorum ben. Katil önündeki ya da arkasındaki arabaya binmiştir muhtemelen.
Ya da önceden girip diğer ucube kuklaların arasında saklanıp pusuya yatmış, kadının girip çıkmasını bekliyormuş.
Hı hı. Hı.
Hadi gidip bakalım.
Tamam.
Ha, bu arada fark ettiniz mi gençler? Ne kadar güzel, huzurlu, sessiz, sakin bir gece bu gece.
Hı? Huzurlu mu? Baba kadını öldürmüşler ya.
Tamam, onu anladım da. Çakma polis starımız bugün yanımızda değil ya, ondan bahsediyorum.
Ha.
Aman sakın haber vereyim demeyin. Vallahi ikinizi de affetmem.
Haber vermemek değil de şimdi...
Hey! Gördünüz mü? Memoli gördün mü?
Hadi bir daha. Merhaba herkese. Merhaba Memoli. Al. Hadi içeri girelim.
Vallahi biz haber vermedik baba.
Kadın evinde polis telsizi dinliyormuş hep. Oradan duymuş bu olayı. Hatta bizden bile önce intikal etmiş olay yerine.
Bunların neresi korkunç ya?
Gel Başak. Baba biz şu tarafa bakıyoruz.
Tamam.
İnsanlar gerçekten bunlardan korkuyorlar mı ya?
Neden? Ya hiç olmazsa arada sırada neden gitmiyorsunuz? Biraz gidin de özleyelim sizi ya. Hani sizin dizilerin çekimleri sabahlara kadar sürüyordu? Hani eve gidecek zaman bulamıyordunuz?
Bizim stok bölümlerimiz olduğu için iki hafta ara verdik çekimlere. Bu sırada ben de yeni bölümlerin senaryoları için fikir topluyorum işte.
Baba, bir baksana.
Ne bitmez bir iki haftaymış bu ya.
Baba, ileride kan izleri başlıyor.
Katil ilk saldırmış kadına. Büyük bir ihtimal ya bu tarafta ya da bu tarafta gizleniyormuş. Kadının yanına binmiş ve de yol boyunca bıçaklamaya devam etmiş. Burada da trenden inip bu kapıdan kaçmış.
Ne var? Niye taklidimi yapıyorsun ya? Allah Allah.
Memoli, içeride bu çantayı bulduk. Üzerindeki kan izlerinden kadına ait olduğu anlaşılıyor.
İçi boş bu çantanın.
Demek ki kadını parası için öldürmüşler baba.
Hayır. Öyle olsa katil çantayı olduğu gibi alıp kaçardı. İçindekileri de başka bir yerde boşaltıp çantayı oraya atardı.
İyi de kadın neden içi boş bir çantayla Luna Park'a gelsin ki?
Belki başlangıçta çantanın içi boş değildi. Bir teslimat için geldi buraya.
Bu da mantıksız bence Cem. Senin dediğin doğru olsa bile katil teslimatı çantayla birlikte alırdı. İçindeki para veya her neyse onu açığa çıkarttı.
Hmm.
Ee, o zaman?
Kadın buraya bir şey teslim almaya geldi.
Aynen öyle. Katil de o şeyi teslim etmek yerine kadını öldürdü.
Acaba ne teslim alacaktı kadın?
Para filandır herhalde.
Bunu yapan iti bulduğumuzda kendisine sorup öğreniriz artık. Nasıl olsa eninde sonunda bulacağız bu iti. Kaçışı yok.
Hadi.
Hadi.
Üf, nerede kaldı bu Memoli ya?
Çocuk haklı Ezo kızım. Kimseye daha fazla yük olmadan sabah dönelim biz köyümüze. Nasıl olsa jandarma İbrahim amcanı tutukladı. Memoli de İlyas da Emo'yu atmış içeriye.
Ya köydeki yılanları ne yapacağız anne? Sırf onların bana reva gördükleri kadere karşı durdum diye beni namussuz, şerefsiz ilan eden insafsızları ne yapacağız? Hayatımızın sonuna kadar bize tepeden bakıp her günümüzü bize zindan etmelerine izin mi vereceğiz? Ben artık o köye dönemem annem. Burada kalıp kendime yeni bir hayat kuracağım.
Nasıl kalacaksın kızım bu